Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Intercellar projesinin airdrop claim işlemlerini gerçekleştiriyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. En son projeyle alakalı çektiğimiz videoda 18 Kasım'da airdrop yapacaklarını söylemiştik. Ondan sonrasında proje ufak bir erteleme ile beraber 20 Kasım'a, yani düne erteledi ve dün itibariyle de TG işlemlerini gerçekleştirdi ve bizim sezonlardan kazandığımız ödüllerimizi claim edebilmemiz için şu şekilde bir panel oluşturmuş oldu. Ama bununla alakalı şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Her ne kadar claim sayfası aktif olsa da orada tokenlarımızı görüp claim edebiliyor olsak da hem o kısımda hatalar var, zaten birazdan gösteriyor olacağım. Hem de token'ı benim gördüğüm kadarıyla tırnak içerisinde söylüyorum, alım satımını yapabileceğiniz bir yer yok. Çünkü direkt hani o konudan başlayayım ki claim işlemi zaten yapsanız da bir işe yaramayacak çünkü. Baktığınızda CoinMarketCap üzerinden projenin verdiği kontrat adresini girdiğinizde herhangi bir alım satım datası yok. Herhangi bir trade history'si ve likiditesi bulunmuyor. Proje Swissborg ile beraber anlaşıp işte onun uygulaması içerisinde listelendiğini vesaire her yerde reklam yapıyor. Şöyle göstereyim, gördüğünüz üzere bir sürü tweetini retweet etmişler bu adamların. Burada listelendiğini söylüyor. Burada da herhangi bir trade datası yok. Herhangi bir fiyat verisi de yok. Yani şunu diyemiyoruz. Mesela biz 70 tane token kazandık atıyorum. Bu 70 tane token şu fiyata tekabül ediyor gibisinden bir cümle kuramıyoruz. Eğer ben yanlış görmüyorsam, dediğim gibi bu iki yerde herhangi bir alım satım verisi vesaire bulamadım. Projede bununla alakalı şöyle bir paylaşım yapmış. İşte neredeydi, az önce görmüştüm. Aynen şöyle bir paylaşım yapmış. Cellar bir meme coin değil de işte fayda sağlamaya çalışan bir ekosistem token'ı gibisinden bir şey söyleyip işte yavaş yavaş büyüyeceğini vesaire söylemişler de daha hani açılış bile olmamış, anlamadım nasıl büyüyecek, neyse. Baktığınızda Claim ile alakalı şu linki zaten ben açıklamaya bırakıyor olacağım. Oradan direkt ulaşırsınız ki hani bu panelden de direkt ulaşabiliyorsunuz. Tıkladığınızda sizi yönlendiriyor. Burada şöyle gel, ben diğer sayfaya geçeceğim. Niye diğer sayfaya geçeceğim? Çünkü şöyle bir sorun yaşanmış. Ben buraya bağladığım cüzdanım şu an şuraya bağlı olan şu cüzdanım maalesef hacklenmişti. Ve dolayısıyla ben cüzdanımı değiştirmiştim aslında Intercellar içerisinde. Ama maalesef o değişikliği algılayamamış ve benim eski cüzdanıma airdrop'u vermişler. Yapacak bir şey yok. Onu artık çöpe gitmiş oldu benim açımdan ama en azından sizlere göstereyim. Şimdi burada ben hemen cüzdan bağlantımı keseceğim. Şuradan bu ekrana geldikten sonrasında Connect Wallet deyip daha öncesinde projeye bağladığınız cüzdanınızı buraya bağlamanız gerekiyor. Bağladığınızda zaten direkt olarak artık şuradaki My Tokens kısmına geldiğinizde ne kadar token kazandığınızı görüntüleyebiliyor olacaksınız. Burada iki tane kısma ayırmışlar. Sezon 1 ve sezon 2'den gördüğünüz üzere ben 73 tane kazanmışım. Bunu zaten biliyorduk. Daha öncesinde adamların şuradaki dashboard'unda bu yazıyordu şurada bilgi olarak. 73 token kazandığımız. Sezon 3'te de zaten çok fazla bir farm bir şey yapmamıştım. Yaklaşık 2,5 adet token vermiş. Bunları şu anda claim edebiliyoruz.
Ama claim aşamasıyla alakalı dediğim gibi sorun var. Gördüğünüz gibi işte claim ederken şu şekilde bir hata veriyor. Bu hatanın giderilmesi için proje ekibi hani Twitter'larında vesaire hani claim edemiyoruz, sorun var diyenlere demişler ki Polygon ağında cüzdanınıza Polygon gönderin ki fee ücretini ödeyebilin. Ama baktığınızda hani direkt cüzdana işlem göndermiyor. O yüzden hatalı mı değil mi çok bir şey anlayamadım ama hani şuraya baktığınızda birçok kişi claim etmiş. Dolayısıyla büyük ihtimalle cüzdana şu anda ben Polygon gönderip buradan claim'e tıklayıp şuraya tıkladığımda cüzdana onay gönderecek ve benden işte fee ücreti için gerekli Polygon'u aldıktan sonrasında tokenları gönderecektir. Ama dediğim gibi ben token'ın fiyatını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için claim etsek hani atıyorum sallıyorum 5 dolarlık Polygon verdiğimizde karlı mı çıkarız, zararlı mı çıkarız, bununla alakalı bir yorum yapamıyorum. Çünkü sizlere de gösterdiğim gibi herhangi bir listeleme yok. Yani çöp desek yalan olmaz diyebilirim ama hani proje kendi söylediği kadarıyla işte ileride daha büyüyeceklermiş, bir şeyler yapacaklarmış ama gene belli olmaz. Hani bu arada diyebilirsiniz işte Polygon atıp cüzdana niye denemiyorsun? Dediğim gibi şu cüzdan çalındığı için maalesef hani herhangi bir token gönderdiğinde otomatik bot kurmuşlar, çalıyorlar direkt. O yüzden çok bir şey değişmeyecek benim için. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani buradaki tokenları direkt claim etmeyip bekletebilirsiniz. Çünkü bu claim sayfasının hemen kapanacağını zannetmiyorum. Büyük ihtimalle bir yıl falan açık tutarlar diye düşünüyorum. Hem buradan vestingleri falan işte nedir ismi, stake olaylarını falan da yönetirler büyük ihtimalle. O yüzden hemen kolay kolay kapatmazlar. Dolayısıyla hani şu token'ın fiyat verileri vesaire şuralarda göründükten sonrasında ona göre claim edip etmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Onun haricinde baktığınızda sanırsam başka söyleyebileceğim bir şey yok. Hani keşke proje güzel bir listeleme yapabilseydi, böyle borsalarda en azından birkaç tane küçük borsada listelenseydi, ne bileyim ondan sonrasında yavaş yavaş kendini büyütmeye uğraşsaydı ama gidip antin kuntin bir tane uygulamayla listelemesini yapıp sonrasında neydi belirsiz bir şekilde ortalığı bıraktı. Hani baktığınızda projenin çok bir etkileşimi, çok bir şeyi yok. Nedir ismi? O yüzden de belki çok fazla umursamıyor olabilirler ama artık dediğim gibi yapacağımız bir şey yok diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.